Yok, ben Ahmet Çakar'a değindim ya.
He, yok.
Futbolla alakalı ama onlarınki gerçi futbol programı değil. Magazin de değil. Şaklabanus gibi bir şey. Ya atarım tutarsa ünlü olurum gibi. Hani bu medyumlar var ya, işte 28 Şubat'ta acayip bir şey olacak. Ne olacak? Ne olacağını da söylesene. Ne olacak? Bu da Ahmet Çakar. Galatasaray 9 maç kazanmış onun söylediği zaman. Dışarıda Fenerbahçe'yi, Başakşehir'i, Beşiktaş'ı, deplasmanda Sivas'ı yenmiş. <laughs> Ünlü bilim adamı diyor ki ilk ikiye giremez. Bak şampiyonluğu geçtim. Şampiyon olamayabilirsin. Ama ilginçlik yapacak ya.
Peki Galatasaray bu saatten sonra ilk ikiye giremezse mesela bir şey oldu yani, öyle bir şey oldu yani. Ahmet Çakar'dan özür dileyecek misin abi?
Öyle bir şey oldu mu?
Heh.
Koronavirüs 4 çıkıp liglerin iptal olması.
Koronavirüs 4.0.01 diyorsun. Yeni sürüm.
Abi şimdi arkadaki takımlara bakıyorsun yani. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadan gelen Beşiktaş, Trabzon, yani sana şunu dedirttirmiyor bu maçı %100 alır. Ben şimdi bugün Trabzon'u mesela ben bugün iddia oynadım. 3.5 üst Antep, 3.5 üst Kasımpaşa, 3.5 üst Galatasaray. Trabzon'u yazmadım, Beşiktaş'ı yazmadım. Çünkü ne yapacakları, ne edecekleri belli değil. Bir standartları yok. Bazı bölgeleri çok eksik. Ya, Karagümrük 5-1 falan yeniyordu Beşiktaş'ı ya. Bak bir de giremiyor da. Mesela bugün Galatasaray ilk yarı 3-1 de yenik olabilirdi ama ilk yarı 3-3 4-3 de bitebilirdi. Pozisyon veriyor. Galatasaray bir de pozisyona giriyor tonla. Beşiktaş pozisyon veriyor. Kendi de giremiyor. Maçta belki 2 tane gol atabilir maçı bütün izlediğin zaman. Ama Karagümrük'e bakıyorsun 6-7 tane net pozisyonu var. Hele bu hafta Sivas'ta ben Beşiktaş'ın kazanabileceğini hiç düşünmüyorum. Josef de Souza yok. <coughs> Salih Uçan yok. Şeyde kart cezalısı Gedson Fernandes. Orta sahada Necip'le kimi oynatacak bakalım.
Bir galibiyet serisi var. Şimdi Beşiktaş da maç kazanmaya başladı.
5 maç kazandı üst üste. 6.'yla berabere kaldı.
Yani sonuç olarak Beşiktaş da bu galibiyet serisini yapabiliyor. Hani bunu yapabilecek bir takımı var aslında.
Ya kral şöyle şimdi.
Yani yapabilecek bir takım
Beşiktaş'ın o galibiyet, şimdi Beşiktaş'ın galibiyet serisinde Beşiktaş'ın kadrosundan şunu biliyor. Şimdi orta sahasına gel Beşiktaş'ın.
şu an artık hani
Beşiktaş'ın orta sahası gol atmaz. Kanatlarına geliyor, gol atmaz. Tamam mı? Bir tane Cenk çok formdaydı. Attı. Cenk yine attı ama bir yardımcı rolde bir kimse yok. Muleka oyuna giriyor, yok. Orta sahaya başkasını alıyor. Şimdi Beşiktaş'ın gol atabilecek orta sahasından herhangi bir isim yok ki. Salih senede 2 tane atarsa mükemmel. Josef 2 tane atarsa mükemmel. Gedson 2 tane atarsa mükemmel. Kanadını da atmayınca şimdi Galatasaray'a bakıyorsun. Icardi 8 gol atmış. Gomis gelmiş 8 gol atmış. Kerem Aktürkoğlu bu taraftan 8 gol atmış. Bir paylaşım var. Beşiktaş'a geliyor. Cenk atmış.
Cenk abi.
Gerisi yatmış.
Abi Beşiktaş deyince bak Beşiktaşlı futbolcu Rozier.
Ya bırak şunu ya.
Yaptığı bir hareket var Rozier'in maç içerisinde. <clears throat> Elini bir yere götürmek suretiyle rakip futbolcuyu hakemin tam da gözünün önünde bir hareketi.
Hakem de veriyor zaten.
Ma- Maçtan sonra Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından Rozier'e uygulanan iki maçlık ceza sence çok muydu? Hiç vermeseler daha iyi miydi? Ya da uygun olan bu mu yani?
Ya bence o hakemin hakemliğine son versinler. Nasıl ceza verirsin yani? Nasıl uygun abi? Ben sana ta geçen ne dedim? Beşiktaş atıyorum Galatasaray Sivas maçından sonra Ali Koç çıkıyordu. Beşiktaş niye konuşamıyor? Ha Beşiktaşlı futbolcu kafa atıyor.
Aynen.
Sonra diyorlar ki gerekli sertlikte değilmiş.
Brutal, brutal değil ya.
Adam maçın içinde cinsel organını gösteriyor futbolcuyu. Hakem görüyor, direkt doğru yapıyor. Kırmızıyı veriyor. Bunun cezası 2 ile 5 maç arası. Bu hareketin cezası. Tamam mı? Buna tahrik var diye 2 maç ceza veriyorlar. Sonra bir daha indirim yapıyorlar. Ya kardeşim zaten tahrik var diye yukarıdan verilmemiş 5'ten. En alt seviyeden verilmiş. Sana bir soru soruyorum. Bunu bir Galatasaraylı futbolcu yapsa kaç maç ceza yer?
Ya Türkiye'den bir futbolcu ayrım yapacaklarını düşünmüyorum da diyemeyeceğim.
Hayır. Ya da sana şunu söyleyeyim. Ali Koç kara gece kara gece yazıyor ya. E niye yazmadı Beşiktaş'la alakalı?
İki maç ceza verilince mi? Niye yazmadı diyorsun?
Hem iki verince yazıldı hem de bir de 2'den 1'e düşürüldü.
Yani bilmiyorum, interneti yoktu herhalde Ali Koç'un o gün.
Abi bak bak normal faul, kırmızı kart eyvallah vurma basma şu bu da ya futbolda olmayan bir şeyi yapıyor adam ya. Bu nasıl bir şey?
Ya ben şöyle söyleyeyim.
Pascal, bu ülkede Pascal Nouma'nın futbolculuğu bitirildi bu hareketin benzeri tarafından.
Kendi Ya ben tamam bu ülkede Pascal Nouma'nın futbolculuğu da bitirildi bu yüzden, evet biliyorum da hani benim kendi mesela bana Efe Serdar olarak soruyorsan bir şey olarak vatandaş olarak maç içerisinde birisi bana aynı hareketi yapsa bu tahrik etmeye yönelik bir harekettir. Oradaki bu hareketin yapıldığı oyuncunun şeyine kalmış bir şey. Psikolojisine, o anlık psikolojisine kalmış olan bir şey.
Neyle?
Verebileceği tepki. Ya şimdi mesela o topçu bu tepkiyi vermiş olsaydı gidip yine aynı hareketten sonra buna saldırabilirdi. Çok büyük olay da çıkabilirdi. Ama benim nazarımda mesela yapılan hareket çok böyle abartı bir hareket değil yani. Ne bileyim ben takılmam. Ben de ona gösteririm yani. <laughs>
Ya sen sokak futbolundan bahsediyorsun. Ben sana şunu söyleyeyim. En son bizi 3-0 yendik sizi. Icardi formayı çıkartmadı. O hareketi yaptı tribünlere. Aşağı inersin aşağı. Icardi'ye 10 maç ceza verilmedi diye kanalı yıkarsın. O tribünler komple aşağı iner. Öyle bir hareket var abi futbolda.
Tabii yok da yok hani tamam futbolda öyle bir hareket yok evet de genel olarak bir hareket ve hareketin maruz kaldığı kişi, hareketi yapan kişi ve harekete maruz kalan kişi arasında olarak yani kırmızı kart cezası Yeterli bence hani ekstra iki maçtan aşağı indirilmesi tabii ki de enteresan da hani bunun cezası neyse onu uygularsın yani.
Ne yapacak adam? Dövecek mi adamı? Sen sahada futbol oynama. Ben mesela bir futbolcu olsam şimdi hakeme böyle bir hareket yaparım. Bakın bana bir maç mı ceza verecek? Bak aynısını yaptığın anda normal bir ülkede bunun bir benzeri yapılır.
Kaç istiyorsun abi? Kaç maç ceza verilmeliydi?
Abi en az 5 maç ceza verilmesi. Bu hareket futbolla alakalı bir hareket değil. Bu hareketi sen onaylamış oluyorsun. Tamam mı? Bu hareketi milyonlarca çocuk izliyor. Milyonlarca statta taraftar izliyor.
Ha, evet
Sonra bu ufak çocuklar ne diyor? Demek ki bu ayıp bir şey değil. Bunu bu affedersin sokakta bayana da yapabilir. Başka bu böyle bu hareket ya bu harekete çok büyük ceza vereceksin. Bu futbolda olmayan bir hareket. Bak taban girersin, kavga dövüş olur. Tamam mı? Maçta yumruklaşma olur. Şimdi bu hareketin futbol sahasıyla uzaktan yakından bir alakası yok. O tribünlerdeki çocuklar, televizyonun başındaki milyonlarca çocuklar bu hareketi görüyor. Sen bu hareketi gösterip bu çocuklara ne yaptın biliyor musun şu anda? Bunu yapmak normal.
evet, bu açıdan düşününce böyle de bir alternatif hikaye var evet.
Abi öyle düşün. Bak şu hareketi Avrupa'da yaptığın zaman var ya 5 maçtan aşağı vermezler sana. Çünkü orada futbolun hani diyoruz ya futbolumuzu geliştireceğiz. Futbolumuzun marka değeri. Marka değeri budur işte. O futbolcu bak şimdi bir maç aldı. Sinirlendiğin zaman herkes bu hareketi yapabilir. Bak be bir de söyleyeyim mi sana bu hareketi yaptığın zaman bu hareketin cezası artık bir maç. Karşıdaki adam mağlupsa şunsa busa çok sinirlenip sana gelip bir yumruğu vursa adam aldı 5 maç.
Yani abi şimdi bu bir de biliyorsun yönetim değişti Merkez Hakem Kurulu'nda. He, yeni Merkez Hakem Kurulu Başkanı Merkez Hakem Kurulu Başkanı olarak Profesör Doktor Lale Ortay'ı getirdiler Merkez Hakem Kurulu'nun başına.
<laughs>
Öncelikle tabii ki de böyle başarılı yüksek mevkilerdeki kadınlarımızı görmemiz, yani futbolun içerisinde de kadınları görmemiz. Hani bu zaten olması gereken bir şey. Normalleştirmeye çalışmaya gerek yok. Zaten normal. Evet, tabii ki de bunun erkek ya da kadın olmasıyla bir alakası yok. Şimdi gelen bir yeni Merkez Hakem Kurulu Başkanı var. Şimdi bu yeni başkan hakkında ne düşünüyorsun abi? Sence Türkiye Merkez Hakem Kurulu Başkanı olan yeni kişi bir şeyler katabilecek mi?
Abi bence hiçbir şey katamayacak. Ben ilk gün Twitter hesabını kapattı, olay bitmiştir.
Yani kapatması ben bilmiyorum bu muhabbeti.
Yani ya en çok takip ettiği insanlar Ahmet Ercanlar, Ali Koç. Bunların her şeyini retweetliyor, beğeniyor. Sen buraya gelmene yok. Sen zaten normal makam olarak da TRT'de maç sonları maçları yorumlayan tarafsız bir hakem olarak oradasın. Tamam mı? O görevindeyken bile böyle bir şey yapmaman lazım. Sen TRT gibi bir ulusal kanalda bütün takımların maçlarındaki pozisyonları tarafsız bir şekilde değerlendirme yapacak biriyken tut Twitter'dan bir yaptığın beğeniler, takip ettiğin kişiler. Olmuyor yani bu ve bunun zaten oraya bu bayan ve erkek olarak bir şeyi yok. Ben o yani ya da şöyle yap. Ben bunları beğendim. Yazılar hoşuma gidiyor.
Silme, kapatma Twitter'ını. Bu böyleydi, ben bu zaman böyleydim. Şimdi o zaman bir ya tutarlı olacaksın kardeşim. Sana ilk tepki gelmede Twitter'ın falan kapatılmaz. Sen artık teknolojiyi de bilmiyorlar.
Sen şimdi şunu mu demek istiyorsun?
Herkes senin beğenilerini zaten fotoğraflarını aldı, her şeyini aldı zaten.
Sen şimdi şunu mu demek istiyorsun? Sen yarın bir gün olaylı bir durum olduğu zaman atıyorum Fenerbahçe lehine karar vermemen gereken bir durumda mesela Fenerbahçe lehine yanlış bir hareket yapmış da olabilirsin ama bir karar verirsen yarın bir gün bu senin Twitter'ını kapatman, Twitter'ında Fenerbahçe başkanları ya da Fenerbahçe futbolcuları hakkında attığın güzel yorumlar, bunların hepsi meydana çıkacak. Bunları da kabul etmiş oluyorsun şimdiden mi demek istiyorsun yani?
Abi bu tür insanları iyi araştır. Bu tür böyle, tamam mı? Bak şimdi bu TRT'de yayın yapıyorsun ya TRT'de. Sen TRT'de herkesin maçını maçtan sonra görüntüleri yorum yapıyorsun. Ya sen buradayken de böyle bir şey yapmaman lazım. Sen Fenerbahçe TV'de çalışmıyorsun ki. Fenerbahçe TV'de Fenerbahçe maçlarını yorumlasan eyvallah. Hiç sıkıntı yok. E sen TRT'de çalışıyorsun.
Ya abi şöyle bir şey sormak istiyorum ben sana ama. Şimdi bu ülkede kadını da erkeği de futbolla alakalı olanları var, olmayanları da var değil mi? Şimdi bir merkez hakem kurulu başkanı bu deli Fenerbahçeli olamaz mı?
Var.
Ya da deli Galatasaraylı olamaz mı? Yani bunlar bir taraftar olamaz mı yani sence? Yanlış bir şey mi?
Kanka taraftar olmak başka farklı bir şey. Tamam mı? Profesyonellik ayrı bir şey.
Ya profesyonel olup olmadığını bilemiyoruz ki ama.
Şimdi sana söyleyeyim. Top TRT'de görev yapıyorsun. Para alıyorsun devletten. Nasıl profesyonel değilsin? Profesyonel iş yapıyorsun. Profesyonelsin sen. Sen Demir Çelik kurumunda çalışmıyorsun. TRT'de çalışıyorsun ve o yaptığın şeyin karşısında para alıyorsun ve bütün takımları yorumluyorsun. Şimdi sana şunu söyleyeyim bak. Bazı yerlerin bazı kuralları vardır. Şimdi Ali Koç, Dursun Özbek, tamam mı? Bütün kulüp başkanları locasında izlerken birden sinirlenip ağzından bir küfür çıkmıyor. Burası tamamen kendi yeri. Aynı başkan hiçbir yorumunda ya da yanında birisi varken ya da yanında mikrofon varken niye sövmüyor? Çünkü orası profesyonel. Orada onu yapamazsın. Orası profesyonel saha. Orada bunu yapamazsın.
Yani ben ne bileyim. Çünkü eğer öyle bir şey arıyorsan zaten bu belliymiş. Hani mesela Fenerbahçe'nin attığı şeyler olarak ben şimdi Lale Orta'nın daha bugüne kadar hani bu muhabbete kadar ben adını duymadım. Hani o benim sorunumdur. Hani benim takip etmememle alakalıdır. Muhtemelen de. Şimdi burada Fenerbahçeli biri de gelebilir, Galatasaraylı birisi de gelebilir. Ne bileyim Antepli, Adanalı. Hani Türkiye'de futbol diye bir gerçek bir yerde var yani. Yavaş yavaş kayboluyor ama herkes bir taraftar aslında. Sen tamamen objektif, tamamen futbolla alakası olmayan birini ben zaten oraya gelmesin. Tamamen objektif, futbolla hiç alakası olmayan birisi bence.
Kanka bak şundan diyorum. Sen şimdi bu ülkede sorun ne? Bak, bu ülkedeki en büyük sorun zaten hakemler diyorsun ki bu onun taraftarıyla fotoğraf çekinmiş forma. Zaten bu ülkede böyle bir sıkıntı varken bir de bunun başındaki yere <laughs> yani Bundan zaten bir maça bir hakem atınıyor. Ana o amcası Galatasaraylıymış. Twitter'da dönmeye başlıyor. Galatasaray'dan çocukken, okuldayken Galatasaray Fener forması giymiş. Maça gitmiş, şunu yapmış. Bunlar böyleyken sen bir de bunların başına böyle bir şey getiriyorsun. Benim demek istediğim o. Yoksa normal bir ülkede bunlar normal. Ama şöyle normal. Senin tuttuğun bir takım illaki var. Herkes bir takım tutuyor. Herkes bir şey yapıyor. Ama profesyonelsin.
Ya
Tamam mı? Dikkatli olman lazım. Şimdi futbolcular var. 1000 tane futbolcu var. Şimdi Mehmet Topal bizden size geldi. Mehmet Topal'ın Twitter adresi yok mu? Şu yok mu? Bu yok mu? Bir tane ilginç şey var mı?
var.
Ama bir de bu adam profesyonel işte. Bu adama hiçbir tribünler bir şey diyor mu? Ama bir de sizde şey var şimdi. Var ya taklacı kuş. Sen taklacı var.
Mert Hakan mı?
He. Sen Sivas'ta profesyonelsin değil mi kardeşim? Bak profesyonel.
Abi dur bir şey oluyor. Mert Hakan deyince bana bir şey oluyor. Kötü oldum bak.
Hayır bak sen Sivas'ın sen profesyonel futbolcusun.
Evet.
O ara Fener'le dalga geçiyorsun. Bunu tamam Galatasaray'ı tut. Bak ben ne diyorum? Herkes işte bak. Bize gelen siz Mert Hakan'ı aldınız Galatasaraylı. Bize gelen Emre de Fenerbahçeli. Aynı takımdan. Ama hiç Emre'ye niye tepki olmuyor? Çocuk Fener'i tutuyormuş ama hiçbir şeyinde Galatasaray'a bir laf sokmamış, bir şey yapmamış. Adam profesyonel futbolunu oynamış. Adamda şu bilinç var. Ben yarın Fener'e de gidebilirim, Galatasaray'a da gidebilirim. Ama profesyonelim ben. Ben şu anda Sivas'tayım. İşte benim dediğim profesyonellik bu.
Hı.
Sen Lale Orta. Sen TRT'de görev yapıyorsun. Herkes sen TRT'de göreve başladığın anda bak Twitter'ını falan sileceksin.
Yani Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı TRT'deki görevinden daha üst düzey bir görev olduğu için demek ki böyle uygun görülmüştür abi o zaman.
Hayır orada şimdi oraya çıktığın anda bütün vitrini önündesin. Herkes seni ıncık gıncık etmeye başlıyor. Sen birden paniğe kapılıyorsun.
Ama şöyle de bir durum var. Şimdi senin dediğin durumda şimdi bir Lale Orta'nın tam olarak TRT'de ne yaptığını bilmediğim için sana soruyorum. Tam olarak bir spor yorumcu.
Maç sonu 3 hakem TRT'de maçlardaki pozisyonu şey yapıyorlar, analiz ediyorlar.
Ha tamam. Şimdi şunu soracağım ben sana şimdi. Mesela Merkez Hakem Kurulu Başkanı olmadan önce TRT'de bu işleri yapıyordu evet. Şimdi bir yazılı olmayan kurallar diye bir şey var ya abi. Şimdi nedir? Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın tarafsız olması lazım. Hani böyle olması lazım. Bu olması gereken. Şimdi ama programda pozisyonlara yorum yapan biri taraflı ya da tarafsız nasıl bir yorum yapabilir? Penaltı olan bir şeye mesela adam top eline çarpmış. Şöyle duruyor adamın eli maç. Şuraya top çarpıyor. Adamın eli de bu kadar açık. Şimdi buna penaltı değil diyemezsin zaten.
Bak nasıl oluyor biliyor musun? Fener maçında 45 metre offside kaldırdı ya etkili diye ve o hakemler de işte bu laleler falan Hakeme neredeyse Guinness Rekorlar kitabına sokacak. İnanılmaz bir şey başarmış. Aynı hakem 2 hafta sonra sana birebir tarif ettiğim bir futbolcu orada durursa, birini engellediği zaman isteyen hakem bunu buraya sokar dedim de aynı hakem de buna offside değil diyor. Bazı bak normal bazı pozisyonlarda kendini ele veriyorsun. Şimdi Fenerbahçe'nin en son tekrarlandığı penaltıda. Öyle penaltı tekrarlanmaz. Ha, Fener yine fark atacaktı ama o penaltı tekrarlanmaz.
İki adım olarak öndeymiş abi kaleci. Yani bu bir kuralsa bu
Abi zaten yeni İFAB'ın kuralında kaleci kural hatası yapsa bile topa değmez ya da direkt dışarı giderse tekrarlanmaz diyor zaten.
ya bu kural kitapçığında o konu hakkında ne yazdığını tam bilmiyorum ama senin dediğinse eğer.
Sana diyor bak. Ama ne diyorlar? Hayır, şimdi bizdeki spor hakemleri şöyle yapıyor. Şeye bakıyorlar gözlerine, o kaleye bakıyorsa etkileniyormuş. Oğlum zaten birebir, zaten öyle düşündüğün zaman birebir karşılıklı her şeyde etkilenirsin. Orada kuralda ne diyor? Kaleci kural hatası yapsa bile topa değmeyip top direkten ya da direkt dışarı giderse penaltı tekrarlanmaz diyor. Ama bak oradaki sıkıntı ne? Oradaki hakem kuralı hiç bilmiyor. Oradaki hakem neye bakıyor biliyor musun? VAR konuşmalarını açıklasınlar. Orada etkilenip etkilenmediğini hiç sormuyor. Orada sadece hakem kuralı bilmediği için kalecinin ayaklarına bakıyor. Kaleci önde tekrarlatıyor. İkinci golü aç, at, ikinci golde de Arda Güler içeride.
Ah, Arda Güler mi hiç hatırlamaya çalışıyorum da bir
İkinci penaltıda. Evet. Aç izle. İkinci pozisyonda da Arda Güler toptan önce içeride. Yani ceza sahasının içinde.
bakarım. Şimdi şey diyeceğim. Bu kalecinin penaltı tekrarlanmasında haydi etkilenip etkilenmemesi kuralını sahadaki orta hakem bilmiyor. Vardaki adamdan bilmiyor abi bunu.
İşte VAR'dakiler sana ne diyorum bak. Yemin ediyorum bu VAR konuşması açıklansın. Her iddiaya varım. Sade çizgiye baklar dediler ki çizgiye önce çıktığı için direkt onun için tekrar. Niye tekrarlandı biliyor musun? Penaltı atıldığı anda yandaki hakem var ya yandaki. Yan hakem o direkt bayrak kaldırdı. O çizgiye bakıyor sade. O kaleciyi önde gördü kaldırdı.
Yine kural kitapçığına da uyulan yerler var, uyulmayan yerler var o zaman öyle <laughs> diyelim. Evet.
Hayır bak sana ben geçen ne dedim? Bizim hakemlerimiz gerçekten kötü. Bak bugün Galatasaray maçında bir pozisyon var maçın başında. Icardi orta sahadan pası atacakken Epureanu arkadan dalıyor. Icardi topu pası tam veremiyor. Top Galatasaraylı oyuncuya da gitmiyor. Sen ne yaparsın? Avantaj kesildi, faul verirsin. Hakemin hareketine bak. Hakemin hareketinden şunu anlıyor.
Merhabalar ve abi bir size bu videoyu şöyle bir saniye açayım da.
Ben avantajı verdim. E tamam avantajı verdin de top Galatasaray'a gitmedi ki. Nasıl avantaj oğlum bu? Ama bak yemin ediyorum kuralı bilmiyor. Sadece çakallıktan falan değil. Bazıları yemin ediyorum futbol kuralını bilmiyorlar.
Abi ortadaki bilmiyor.
Ya avantaj kesilmesi diye bir şey var kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Bu var odasında kaç kişiler abi bu Riva'da? Odada kaç kişiler bunlar?
Abi ya Riva falan önemli değil ki. Türkiye'deki klasik şu anda bütün devlet dairelerinde hep torpilli. Kimsenin ne bildiği önemli değil. Koşu yapamayan FIFA Go kartı alıyor, şeye giriyor. Birinin maç futbolla alakası yok. Avantaja verdim ben diyor. Avantaja verdim de bana gelmemiş ki top. Nasıl avantaj bu?
<laughs> Ya ya ne anladın Yurdagül?
Kuraldan haberi yok.
<laughs> Ne anladın? Ligin genel durumu da <clears throat> Galatasaray ve Fenerbahçe açısından en azından ve ligin hakemler tarafından bu şekilde.
Galatasaray Fener baş başa kalır. Yarınki Fener'in maçı çok önemli. Zor bir deplasman. Ama ben öyle ya da böyle kazanacağını düşünüyorum.
Abi Arda Güler 11 başlar mı?
Oynattık sonunda.
Başlar.
Oynattık ve fazla, fazla koşmaya gerek kalmadığını gördük yani.
Yok yok. Tamam, onda hemfikiriz de. Arda Güler Fenerbahçe'nin kimi yorumcuya göre, kimi eski futbolcuya göre, kimi eski hakeme göre. Hani bunlar aslında 10 tane 10 üzerinden bir değerlendirme yapıyorsak yani 10 üzerinden 8'i aynı şu yorumu yapıyor abi. Fenerbahçe'nin önündeki en kritik maç. Yani ben şahsen her maç en kritik maçtır da Adana Demirspor zor bir deplasman. Ne olur ne biter yani Arda Güler 11 bence zor maç diye başlatılmazsa Arda Güler başlatmazsan İrfan Can'ı başlatacaksın. <laughs> Şimdi öyle olmuyor mu? Yani İrfan Can deyince zaten bana bir şey oluyor.
İrfan Can da kondisyon depolamış bu hafta. <laughs>
Yani Arda Güler bence yine 11 başlamalı. Arda Güler 90 dakika oynamalı.
Ya bu sene en büyük iki dileğimi söyleyeyim mi sana?
63 dakika da değil. Ferdi ile Arda'nın Fener'den gitmesi mi? <laughs>
Biri Galatasaray'ın şampiyon olması, tamam mı?
He,
Biri de Erden Timur'un Arda'yı amcası, dayısı, yengesi nereden bağlayabiliyorsa bir yerden şu 5 lirayı gidip bankaya direkt yatırıp bu çocuğu alması.
he. Galatasaray'a mı?
Abi alsın, siz zaten oynatmıyorsunuz çocuğu.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hani bunu şu an fanatik konuşacağım. Ama Arda Güler Fenerbahçe'den gidecekse yani ben Arda Güler'i Galatasaray formasıyla görmeye dayanamam. Ha şöyle söyleyeyim. Yine izlerim ama bunu yürek burukluğuyla ne bileyim o Fenerbahçe forması altında yapabileceklerini düşünerek onları izleyememiş birisi olarak üzülerek izlerim ya. Ama izlerim.
Tamam biz de göster. Oğlum biz de gösterir işte yapacaklarını. Sizden zaten gidecek.
Ya şöyle diyorlar Arda Güler'in Şubat ayında işte bu ayda 18 yaşına girecekmiş Arda Güler ve yeni sözleşme imzalayacaklarmış. Bu 5
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Uydurma onları.
ya yok
Arda ile sözleşme imzaladı. 1300 dakika oynamazsa 5 lira veren alıyor.
şimdi bazıları da diyor ki böyle bir madde yok.
Bazıları kim ya? Kim bazıları?
Yani spor yorumcuları var böyle.
Ne yorumcu? Bırak onlar, ne yorumcusu onlar. Kimin yorumcusu oldu belli. Ne spor yorumcusu ya.
Yani Fenerbahçe'den Arda Güler giderse üzülmem ama Galatasaray'a giderse üzülürüm. <laughs> Ha şöyle söyleyeyim bunu fanatik biri şu an fanatik olarak konuşuyorum yani. Ama Arda Güler
Oğlum çocuğu oynatmıyorsunuz, bırakın da.
tamam ama Galatasaray'a bırakmayalım anladın mı?
Yani başka her yere gidebilecek potansiyelde bir topçu zaten. Neyse.
Az daha pişmesi lazım.
<laughs>
Bize gelirse iyi olur.
Kondisyonu eksik değil mi? Şimdi şöyle yorumlar da var abi.
<laughs> Biz Messi'nin şeyini kondisyonunu getirdik.
Şey diyenler var abi. <laughs> Arda Güler'in şimdi fiziği hakkında yorum yapıyorlar abi. Arda Güler'in biraz daha size hani böyle alan böyle yana olarak büyümemesi lazımmış. Daha ne büyüyecekmiş de. Hani öyle büyürse yeteneklerini kaybedebilirmiş. Hani engellermiş. Yana doğru büyüyor.
Ya bıraksınlar bu işleri. Yana doğru niye büyüyecek kardeşim? Yer çekimi mi değişiyor? Yana doğru nasıl büyüyecek?
Yok hani spor yapıp kilo alıp kas yapıp böyle hani fiziği yetersiz ya Arda'nın.
Kilo mu aldın zaten? Sporda fazla kas yapmayacaksın kanka zaten.
Tamam, yok hani Arda.
Hele bacaklarda çok aşırı yapmayıp üstte biraz şey yapacaksın.
Yani bunu da artık güzel bir
Arda verin Arda'yı bize bırakın. Çıkın aradan. Verin çocuğu oynatmıyorsunuz zaten.
Arda Güler ne bileyim ya. Şimdi ben bu konu hakkında biz çok yorum yapmayacaktık abi. Neyse günü gelince biz daha çok konuşacağız. Daha da çok şeyler söyleyeceğiz. Bakalım Arda Güler hakkında da ne olacak. Abi son olarak her şekilde gol atabilen, kafasıyla ayağıyla ve bence de Galatasaray Ümraniye maçını aldıran, kazandıran kişi Mauro Icardi. Sürekli Wanda Nara ile arasında olan ilişkiyi konuşuyoruz. Bugün de topçuluğunu konuşalım. Ben çok beğeniyorum. Saf bir santrafor. Saf yetenek diyebilir miyiz? Bence denilebilir.
Abi saf, saf yetenek bir adam. Yani Allah'tan Pedro'yu aldınız bizden.
İyi. <laughs>
Allah Ali Koç'tan razı olsun. Çünkü Pedro, Seferovic alınıp bir de Pedro alınsaydı o maliyetlerin üzerine Icardi alınmazdı gibime geliyor. Ya da belki de düşünülmezdi hem Seferovic hem Pedro olduğu zaman. Bazen de böyle şansın olacak. Messi, Mbappe, Neymar'ı alan Paris Saint-Germain'e de teşekkürler.
Mauro Icardi
Yani adam yani Türkiye Ligi'nin üzerinde ve ben sana bir şey söyleyeyim. %50'siyle 60'ıyla oynuyor yani. Tam bir sezon başı geçirmedi. Kanka sürekli uçuyor havalarda. Bir gidiyor Arjantin, bir buraya gidiyor. Valla Jardel'den beri bir de çocukluğumda Tanju Çolak vardı. Zaten Hakan Şükür. Falcao eskiden çok iyiydi ama bizde hiçbir şey yapamadı. Ben dilerim şampiyon olsak da olmasak da daha 29 yaşında. Seneye iki transfer yaparım. Icardi'yi alırım.
gelirse.
Gelir bizi sevdi. Van'dan aradan da kurtardık onu Türkiye'de.
Bakalım. Bakalım.
Abi adam Türkçe şarkılar dinliyor. Statta çalana baksana.
Simge'den
Yeni şarkıyı falan çalıyor.
<laughs> aşkın olayım.
Bence yani ben izlerken ya da pozisyonlarda vücut diline falan bakıyorum. Bence çok mutlu adam.
Yani bir futbolcu zaten kazanınca mutlu olması normal.
Ya bir kazancı mutlu olmak var kanka. Bir de yani istediğini anlıyor adamın. Ben şimdi 4-5 hafta önce bir şey demiştim. Icardi kalan maçların %80'inde oynarsa %51 şampiyonuz diye. Aynısını tekrar ediyorum. 15 maç mı kaldı ne? 12'sinde ilk 11'de çıksın %51 şampiyonuz.
Atar her hafta diyorsun yani.
Abi atmasa da attırıyor.
<laughs> Bir yolunu buluyor diyor ya.
Abi gerçekten çok zeki, çevre kontrolü çok fazla ve ceza sahasının dışında da oynuyor. Mesela Jardel vardı. Sadece ceza sahasının içinde buluşturduğu zaman atıyordu ve affetmiyordu hiç. Ama Icardi gerçekten dışarıda da top alıp vermeleri, zekası bayağı fazla. Yani şöyle söyleyeyim, Van'dan olay olmasa zaten bu yaşta Türkiye'ye getiremezsin.
Aynen, yaşı da daha çok genç ve gayet de Türkiye Ligi'nin forvetlerinin en azından. Ama şöyle de bir durum var. Sence sezon sonuna kadar şu an ligin güncel gol kralı tabii ki de Enner Valencia. Enner Valencia da mesela hakkında ne düşünüyorsun? Adam bile bir aslında bakın çok büyük bir gol oranı yani.
Bu Hayır hayır. Çok iyi futbolcu. Ben Enner Valencia'yı zaten biliyorum. Ben ilk yayına başladığımızda ne dedim? Enner Valencia'yı yazarım. Batshuayi'ye falan Valencia sahadayken sahaya sokmam.
Evet.
Benim Fenerbahçe'de demek istediğim bu sistemin büyük ve zorlu maçlarda işlemiyor. Burada senin Icardi Aboubakar tarzında senin oyun stilini değiştirecek bir santrafora ihtiyacın var.
Aynen.
Çünkü kapanan takımlarda iyi oynayan, iyi organize takımlarda Valencia, Batshuayi bunlar duvar görevi yapmıyor. Duvar görevi yapmayınca arkadaki oynayan oyuncular alver yapamıyor. Sürekli koş koşa geçiyorlar. Ve büyük maçlarda senin bu hiçbir maçta işlemedi. Ben o yüzden diyorum, yoksa Valencia çok büyük futbolcu. Dünya Kupası'nda da izledik. Ama senin bir tane santrafora ihtiyacın var. Sen bazı maçlarda sistem değiştirmen lazım ama Jesus bunu istemiyor. Bak ben sana söyleyeyim. Arda'yı, tamam mı? İrfan'ı, Mihail Zayt'ı Galatasaray'a ver. Bundan daha iyi oynarlar. Çünkü orada alıp verebilecek, onlara alan açacak, onları da oyuna sokacak santrafor tipi var. Ama Valencia atıyor eyvallah, ben hiçbir şey demiyorum ama Valencia topu aldığı zaman direkt gidiyor. Direkt kaleye, direkt şeye, arkadakini gelsin şey, bir yani set oyunu yapamıyor Fenerbahçe bu yüzden. Set oyunu sürdüremiyor. Sürekli tempo, sürekli tempo yapmak zorunda kalıyor. Yoksa Valencia büyük futbolcu kral. Ben geçen sene demiştim. Geçen sene de Fener çok iyi giderken Pereira zamanında Valencia sakatlandıktan sonra düştü Fenerbahçe.
Mesela şimdi Galatasaray'ın bu kadrosunda sence Enner Valencia olsa oynar mı? Bir yere monte edilebilir mi? Ya da sence olsun ister misin mesela sen? Olsa nerede oynar?
Ben ya Türk bak Türk kuralı oyna o Türk kuralı olmasın direkt oynar.
Aynı Galatasaray'da da atar mı bu kadar sence?
Hele he?
Galatasaray'da da bu kadar atar mı?
Ya kanka sadece atmak önemli değil. Maça tesir etmek çok önemli. Bazen atamazsın ama o zaman da attırman lazım.
Ha,
Valencia ile Icardi'nin farkı o.
anladım.
Valencia kendi atıyor eyvallah inanılmaz ama bazı maçlarda rakip seni öyle bir kilitliyor ki Burada da çevrene attırman lazım. Şimdi Galatasaray'da takımın iyi olma zaten bak bütün şampiyon takımlara bak izle. Gol sayıları eşit dağılan takımlar hep şampiyon oluyor. Böyle çok absürt 30'lara falan çıkıp attığın sezonlar hariç. Bak şimdi Galatasaray'a bak 8 Icardi atmış, 8 Gomis atmış, 8 Kerem atmış. Tamam mı? Bir dağılım var. Çünkü bu ne diyor? Takım seni oynatıyor. Santrafor'un seni de oynatıyor. Ama Fenerbahçe'ye bakıyorsun. İrfan 1 ya da 2 atmış. Crespo 1 attı mı bilmiyorum. Arao 1 attı mı bilmiyorum. Bak mesela geçen sene Fenerbahçe'de bu dağılım vardı. Zayis 10 gol atmıştı. Rossi yine 7 gol atmıştı. Serdar 15 mini atmıştı. Orada bir dağılım vardı. Serdar da arkasındaki futbolcuyu oynatabiliyor. Ama Fenerbahçe'de şu anda Valencia bu sene 30 da atabilir ama şampiyon olamayabilir Fenerbahçe.
Bence ben de sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben de sen diyorsun yani Mauro Icardi kalan maçlarda oynasın 11 %51 şampiyonuz diye. Arda Güler kalan maçlarda 11 oynasın %51 şampiyonuz abi Fenerbahçe olarak.
Kanka Arda Jesus'un sisteminde oynatmaz. Sistem de değiştirmiyor benim anladığım transferlerden. Baktığım transferlere göre Fenerbahçe sistem de değiştirmeyecek. O yüzden Arda'yı mesela Adana maçında Arda'yı oynatacağını düşünmüyorum. İnşallah oynatır, inşallah yanılırım. Ama her zaman söylüyorum bir Galatasaraylı olarak oynamamasını istiyorum.
Bakalım ne olacak. Bakalım abi, hayırlısı diyelim. Arkadaşlar, ligin genel durumu, hakemler, futbolcular, kişisel futbolcular, takımlar hakkında bu haftaki yorumlarımız bunlardı. Bizleri SuSSpor'u izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler arkadaşlar.